Selam, ben Armina. Bildiğiniz üzere okullar yılbaşına kadar artık tamamen online eğitime geçtiler. Biz de bununla ilgili Instagram'da bir anket oluşturduk. Online eğitim hakkında merak ettikleriniz nelerdir diye. Sizlerden gelen soruları da tamamen derledik, topladık, meç ettik, karıştırdık ve kendimizce böyle dört beş altı tane soru hazırladık. Bunları Arzu öğretmenle birlikte konuşacağız. Bize bildiklerini anlatacak. Şimdi öncelikle Arzu öğretmeni bir tanıyalım. Bize kendinden ve yaptığı işten biraz bahsetsin. Sonra da konumuza zaten başlayacağız. Hoş geldin Arzu.
Merhabalar, nasılsın Armina, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
<laughs> İyiyim.
Artık görüşemiyoruz uzun süredir.
Aynen öyle. Böyle önemli bir konuda bir araya gelmek beni mutlu etti. Uzun zamandır da görüşmüyorduk.
Evet, benim de.
Hem de sohbet etme imkanı bulabildik. Ben on üç yıldır eğitim sektörünün içindeyim.
Hı hı.
altı yıldır sosyal bilgiler öğretmeni olarak görev yaptım. Son yedi yıldır da özel bir kurumun kurucu müdürlüğünü üstlendim ve eğitim koordinatörlüğü yapıyorum. Bunun yanı sıra da tabii kişisel gelişimi ve eğitim anlamında takip edebilmek için yeni gelen jenerasyonu <laughs> ve eğitimdeki değişiklikleri Ege Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum. Tez aşamasındayım şu anda.
Hı hı.
<laughs>
Şimdi şöyle, biz Instagram'dan daha önce de, yani video çekimden önce de konuştuğumuz gibi Instagram'dan gelen soruları biraz şey yapmıştık zaten seninle birlikte, toparlamıştık.
Aynen. Toparladık, derledik. Aynen.
Onlarla başlayalım. İlk sorumu sorayım mı?
Olur.
Hazır mısın?
<laughs> Gelsin bakalım.
<laughs> O zaman online eğitimde velilerin sorumlulukları nelerdir?
<laughs> Ee, online eğitimde biliyorsunuz Mart ayından beri, geçen Mart ayından beri online eğitim, uzaktan eğitim sürecine girdik. İlk basamakta velileri bir kenara koyarsak okullar, öğrenciler, öğretmenler e, ne kadar uzaktan eğitim ve canlı e, derslere yönelik eğitimler alsak da bunlar hep teorikte kalmıştı.
Hı hı.
Pratiğe bir türlü dökememiştik. E, Mart ayından itibaren de e, bizler de kendilerimizi yeniledik. Öğrencilerimize bunu aktarmaya çalıştık ve velilerimize de kurum içerisinde ve gerekli platformlarda bu eğitimleri vermeye çalıştık. Şimdi biliyorsunuz artık ocağa kadar, ocağın dördüne kadar son yapılan açıklamalara göre yine öğrencilerimiz evde uzaktan eğitimle ilerleyecek. Bu anlamda inşallah bu çektiğimiz videoda onlar için olumlu bir etki yaratır.
Umarım.
İlk sorumluluğa geldiğimiz zaman e, velilerin yapacağı ilk işlem uzaktan eğitimin, canlı eğitimin ne olduğunu anlamaları gerekiyor ki öğrenciyi buna göre yönlendirebilsinler. Bu yüzden tüm velilerimize önerim internet ortamında olabilir, danışabilecekleri kendilerine yakın bu konuda bilgi sahibi kişilerle konuşabilirler ya da bunun üzerine kitaplar okuyabilirler. Bu uzaktan eğitim nedir? Nasıl davranmamız gerekiyor? Avantajları, dezavantajları, olumlu olumsuz yönlerini çok iyi kavramaları gerekiyor ki çocukları da buna göre yönlendirebilsinler.
Evet.
Tabii bu ilk basamak ama en büyük e, sorumluluğa geldiğimizde biliyorsunuz dediğimiz gibi, bahsettiğimiz gibi e, öğrenciler artık sınıflarda değiller. Evlerin ortamında lütfen velilerimiz sınıf ortamına benzer ortamlar yaratmaları gerekiyor.
E, bunu daha sonraki sorularda görmüştüm.
Evet, evet.
E, zaten derinlemesine giriş yapacağız ve bahsedeceğiz.
Hı hı.
Bu anlamda evlerini lütfen sınıf ortamlarına göre düzenleyin. Bunun yanı sıra fiziksel şartları da tabii buna göre ayarlamamız gerekiyor. Bunun dışında öğrenciler biliyorsunuz artık <laughs> bütün gün evdeler. Yemelerine, içmelerine, beslenmelerine çok fazla da dikkat etmiyorlar gördüğüm kadarıyla.
Maalesef artık.
O yüzden sevgili velilerimize buradan sesleniyorum. Lütfen sabah derse öğrencilerimizi başlamadan kahvaltılarını güzel bir şekilde yapsınlar. Ara öğünlerini hiçbir zaman kaçırmasınlar. Bu niçin önemli? Öğrencilerin enerjik olmaları, çünkü bütün gün ekran karşısında ders dinliyorlar.
Evet.
Bundan dolayı enerjilerini toparlayabilmeleri ve motivasyonlarını en üst seviyede tutabilmeleri için beslenmelerine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Aynı zamanda bu söyleyeceğim şey biraz zor yani veliler açısından. E, çocuklarımız canlı derse girmeden önce lütfen tabletlerimizi, telefonlarımızı çocuklarımızın yanından alalım. Çünkü dikkatlerini toparlamada bu anlamda sekteye uğrayabiliyorlar ve zorlanabiliyorlar. Bunun dışında sorumluluklarımız tabii ki de genel kavramlarla söylüyoruz. Derinlemesine bunlardan daha sonraki videolarda belki bahsedebiliriz. Çocukların ders dışında e, zamanlarını kaliteli bir şekilde geçirebilmeleri için güzel bir planlama yapmaları gerekiyor. Velilerimiz çocuklarımızın karşısında zorlayıcı değil, aslına bakarsınız bir yol gösterici e, pozisyonunda olmaları gerekiyor.
Bir sonraki soruya geçiyorum. Online eğitimde veliler çocuklarını nasıl desteklemelidir?
İşe ilk önce anne ve babaların endişe düzeylerini en alt düzeyde kalmalarını sağlamakla başlayabiliriz.
Hı hı.
Velilerimiz sakin kalacaklar, endişeli davranmamaları gerekiyor. Bu durumun sadece onların başına gelmediğini, dünyadaki tüm öğrencilerin bu süreçte eğitim öğretim faaliyetlerini uzaktan eğitimle evde geçirdiklerini anlaşılır bir dille ifade etmeleri gerekiyor.
Evet.
Motivasyonlarını en üst düzeyde tutmak zorundayız. Bu zor bir durum biliyorum anne babalar için de. İlk önce anne babalar kendileri arasında enerjilerini en üst seviyede tutacaklar ki motivasyonlarını çocuklara yansıtabilsinler. Benim en çok istediğim noktalardan biri de anne babalardan, ebeveynlerden. Çocuklar dersi bitirdikten sonra lütfen ders hakkında öğrenciyle konuşsunlar, görüşsünler. Ders bitiminde hangi konunun iyi anlaşılıp anlaşılmadığını ortaya çıkarsınlar.
Hı hı.
Bu hem çocukla ilişkilerini arttırma, hem çocuğu tanıma, hem de bir e, bakıma e, öğretmenlerinin işini kolaylaştıracaktır. Bunun dışında e, biliyorsunuz ki e, E B U üzerinden ve P D F olarak e, birçok e, ödevler veriliyor öğrencilere. Velilerin e, burada yapacakları en önemli hamle, büyük parçalar halinde değil de ödevleri küçük öbeklere ayırarak öğrenciye sunmak.
Biz büyükler olarak da biliyorsunuz ki bir iş yaparken işin tamamını gördüğümüz zaman bir gözümüz korkar. Bu anlamda küçük öbeklere ayırarak öğrencilerin düzgün ve sağlıklı bir şekilde ödevlerini yapmalarına olanak sağlamaları gerekiyor.
Yani.
Tabii burada ufak bir nüans var. Yani e, bu ödevler yapılırken veliler destekleyecekler. Fakat özellikle ilkokul seviyesindeki e, öğrencilerimiz için, velilerimiz için söylüyorum. Çocukların sorumluluklarını üzerlerine alabilmeleri için lütfen ödevlerini ebeveynler, anne babalar yapmasınlar. Bunun dışında verilebilecek en büyük desteklerden bir tanesi de ailecek kaliteli, güzel, eğlenceli alanlar, zamanlar geçirmeleri ve yaratmaları. Ee, öğrenciler tüm gün evdeler. Tüm gün evde oldukları için de günü nasıl planlayacaklarını aslında bilmiyorlar.
Evet.
Yani kali- evet, yani kaliteli bir zaman geçirmeleri gerekiyor.
Yani daha çok derse değil. Hı hı.
Bu yüzden ebeveynler lütfen çocuklarla birlikte güne başlamadan bir günün planını yapsınlar. Yani ders dinleyecekleri zamanlar, ödevlerini yapacakları zamanlar, öğrencilerin kendilerinin hobilerine ayıracakları zaman, özel kabiliyetlerini geliştirebilecekleri alanlar. Günün planını yaparlarsa hem velilerimiz bu durumdan mutlu olacaklar, hem de öğrenciler evde vakit geçirdiklerinde daha kaliteli, daha güzel, daha mutlu, altını çiziyorum, mutlu çocuklar bizim için çok kıymetli ve önemli. O yüzden mutlu çocuklar haline dönüşebilecekler. Velilerden istediğimiz en önemli noktalardan bir tanesi de biz öğretmenler olarak öğrencilerin not tutmalarını alıştırmaları. Tabii ki de bu süreçte velilerimize çok sorumluluk düşüyor, destek vermeleri gerekiyorlar. Yani evde ikinci öğretmen, belki de birinci öğretmen anne babalar oldular. Onların işi de tabii ki de kolay değil. Ama bu süreçte örgütlü bir şekilde gidersek, yani eğitim kurumları, öğrenci ve veliler örgütlü bir şekilde ilerlersek bu süreci ben daha iyi atlatacağımıza inanıyorum ve güveniyorum. Bu anlamda lütfen velilerimiz öğrencilerimizin ders anlatılırken, öğretmeni ders anlatırken not tutmalarını sağlamaları gerekiyor. Ve her dersin sonrasında da bol bol tekrar yeteneklerini geliştirmeleri lazım.
Evet, şimdi de en çok gelen sorulardan bir tanesi online eğitimde çocuğun çalışma ortamı nasıl olmalıdır?
Çocuğun çalışma ortamı online eğitimde diğer bireylerden, aile bireylerinden uzak, izole olması motivasyonunu ve dikkatini arttırıcı bir etken olacaktır.
Hı hı.
Ev ya da çocuğun odası bölümlere ayrılmalıdır. Bu bölümlerden kastettiğim şey aslında ders çalışma bölümü, uyku bölümü ve oyun oynama bölümüdür.
Hı hı.
Bu bölümleri oluştururken evdeki basit materyallerle de aslında yapılabilir. Bunun dışında odanın genel aydınlatılması, iyi ayarlanması gerekmektedir. Öğrenci ders çalışırken masa ve sandalye, rahat bir masa ve rahat bir sandalye kullanması gerekiyor.
Lütfen buna çok dikkat edin. Öğrenci odasında eğer ders dinliyorsa, derse katılıyorsa uzanarak yerde, işte koltuğun üzerinde ya da yatağın üzerinde e, uzanarak bu derse katılmaması gerekiyor. Çünkü dikkatini en fazla bozduğu, motivasyonunu düşürdüğü ortam aslında çocuğun yatağıdır. Yatakta uzanarak lütfen çocuklar <laughs> derslerinizi çalışmayın, canlı derslerinizi izlemeyin. Bunun dışında çocuğun motivasyonunu tam sağlamak ve dikkatinin bozulmasını engelleyici uyarıcılardan uzak tutmak esas noktadır. Bu uyarıcılar nelerdir? Televizyon olabilir, telefon olabilir, te- e, tablet olabilir ya da ses ve gürültü olabilir. Bunlardan tamamen soyutlanmış bir şekilde çocuk derse katılması gerekiyor. Bunun dışında özellikle çalışma masalarının üzerinde ders materyallerinin haricinde hiçbir uyarının bulunmaması gerekmektedir. Çünkü çocuklarımız tüm gün canlı derslerde monitörün karşısında oturarak, bu çok önemli, hareket etmiyorlar, bütün gün oturuyorlar. Bu yüzden de motivasyonları, uyarıcılara verdikleri tepkiler daha çok artış gösterebilir. E, bu da istenmeyen sonuçları beraberinde getirebilir. Bir de dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan bir tanesi de öğrenci e, ders esnasında öğretmenin isteyeceği bir materyale kolaylıkla ulaşabileceği şekilde öğrencinin çalıştığı alanı düzeltebiliriz.
Evet, şimdiki sorumuzda veli eğitim kurumundan ne zaman yardım talep etmelidir?
Velilerimiz eğitim kurumlarından yardım talep edebilmeleri için ilk önce ders esnasında öğrencilerimizi gözlemlemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Tabii bu gözlemlemeler öğrenci hissedilmeden, hissettirilmeden yapılması gerekmektedir. Veli eğer öğrencide dikkatinin bozulduğunu, adaptasyonda sıkıntıların çektiği anları belirleyip direkt vakit kaybetmeden okul rehberlik servisi, okul müdürlüğü ya da öğretmeniyle paylaşması gerekmektedir. Özellikle ilkokul grubundaki velilere buradan sesleniyorum. Yapılan ödevleri öğretmen ile paylaşmak eğitim sürecinde gidilecek yolu belirlenmesinde çok önemli ve kıymetlidir. Hı hı.
Evet, şimdi meslektaşlarınızdan da çok fazla soru geldi ve ben en hani en fazla sorulan soruları seçtim içinden yine.
Tabii.
İlki, online eğitimde meslektaşlarınıza ne tavsiye edersiniz?
Yüz yüze eğitim ya da online eğitim fark etmeksizin ilk adımımız süreci iyi planlamak.
Hı hı.
Derse başlamadan önce öğretmenlerimizin materyallerini, konularını, ödevlerini eksiksiz bir şekilde hazırlamaları ve sürece bu şekilde adım atmaları. Zaten uzun bir süreçten beri öğretmenlerimiz gönüllü olarak çok fazla efor sarf ederek güzel bir şekilde ilerliyorlar. Aslına bakarsanız buradan söyleyebileceğim nacizane fikrim tüm öğretmenlerimizin kendilerini daha iyi hissetmeleri, daha mutlu olmaları ve enerjilerini yüksek tutabilmeleri için güzel hobiler edinmesi olacaktır.
Şimdi yine son sorumuz artık bu. Bu da <laughs> Evet.
Son soru mu? <laughs> Çabuk bitti.
Artık son sorumuz ve yine meslektaşlarınızdan gelen sorulardan bir tanesi.
Hı hı.
Öğretmenler ders sırasında çocukların dikkat dağınıklığını önlemek için neler yapabilir?
İşe, derse başlamadan önce o dersin sonunda edindikleri bilgileri güncel hayatta nasıl kullanabileceklerini aktarmalarıyla, anlatmalarıyla işe başlayabilirler. Bunun dışında uzun bir süre ekran karşısında öğrenciyi kendilerine bağlı tutabilmek gerçekten zor ve zahmetli bir iş. Bundan dolayı öğrencilerin, çocukların dikkatlerini çekebilecek kavram haritaları, görseller, belki minik filmler, müzikler kullanabilirler. Bunun dışında öğrencileri de ders esnasında ani sorular sorarak sürekli onların motivasyonlarını, enerjilerini, derse katılımlarını bu şekilde sağlayabilirler. Mini mini sınavlar uygulayabilirler. Dersin bir bölümünü buna ayırabilirler. Derse aktif katılımlarını sağlamak için dersle alakalı ödevler ya da ödevler biraz biliyorsunuz çok fazla verildiğinde öğrenciyi uzaklaştırılabilirler.
Sıkılıyor çocuklar da.
O yüzden ödev demeyelim isterseniz buna. Minik minik görevler vererek diğer derse hazırlayabilirler.
Evet, son sorumuzu da tamamladık. Sorularınızı gönderdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Geldiğin için sana da çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok keyif aldım. Ee, umarım e, bu videoların devamı gelir. Bu arada sık sık görüşmüş oluruz diyeyim artık.
Umarım. <laughs> Evet, bahaneyle biz de <laughs> daha çok görüşürüz.
<laughs> Aynen, aynen.
Evet, e, bu videomuzun sonuna geldik. Arzu öğretmene sorularınız varsa alt tarafa Instagram adresini ekliyorum. Oradan takip edebilirsiniz, sorularınızı yöneltebilirsiniz. Ya da videomuzun altına direkt yorum olarak da sorularınızı bırakabilirsiniz.
Tabii.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimler için zile tıklamayı, şuracığa bırakacak olduğumuz Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.